Yüksel Kepenek vardı ve az sonra DETGİS Başkanı Sayın Mukaddes Başkaya ile birlikte olacağımızı söylemiştik. Şimdi Metropol TV seçim tırı canlı yayınımız sürüyor. Denizli Sanayi Odası önündeyiz bugün. Yine hatırlatalım size. İzmir asfaltındayız. Ve DRT Uluslararası Nakliyat ve Yarımca Grup destekleriyle Metropol TV seçim tırı çalışmalarımız, canlı yayınlarımız sürüyor. Evet, az önce de ifade ettim. Denizli Tekstil ve Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Sayın Mukaddes Başkaya bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Murat Bey.
Evet efendim, Türkiye'nin seçimi için son 5 gün herkesin gündemi seçim.
Evet,
Küçüğünden büyüğüne kadar, yaşlısından gencine, iş dünyasının da gündemi seçim, onu da biliyoruz.
kesinlikle.
Bu seçimde iş dünyasından çok fazla ismi görüyoruz listelerde. Birçoğu da aday ama seçilebilecek yerlerde olan insanları da görüyoruz. Denizli belki de seçim tarihinde ilk kez bu kadar iş dünyasından adayları bulunduruyor. Siz bu tercihi, bu adayların çoğunluğunu iş dünyasından olmasını neye bağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, öncelikle hepimize, yani bu seçim şehrimize, sektörümüze, ülkemize, hepimize hayırlı uğurlu olur inşallah. Sonuçta seçim zaten demokrasinin olmazsa olmazıdır. Bu da zamanında yapılan bir seçim. Umarım hepimiz için hayırlısı olur. Denizli'de de tabii ki iş insanlarının bu seçimde aday olmaları bizi çok mutlu eden, gerçekten de sevindiren bir gelişme. Çünkü şöyle, biz tabii ki Denizli insanı olarak çok çalışkan insanlarız. Denizli sanayisi çok gelişmiş durumda ama bunu biz gerçekten devlet destekleriyle tabii ki ama kendi çabalarımızla, kendi hırslarımızla yaptık. Baktığınızda destek, işte bölgesel destekler var ama bize bir destek yok. Son yıllarda özellikle belki de son 10 senedir çok daha fazla çabalıyoruz. Belki sesimizi yeterince Ankara'ya duyuramıyoruz. Neden? Çünkü belki bireysel hareket ediyoruz, birlikte hareket kabiliyetimiz ya da bir arada hareket etme kabiliyetimiz bugüne kadar istediğimiz şekilde olamadı ve biz kendimizi Ankara'da doğru ifade edemedik belki de ya da doğru mecralara ulaşamadık. Dolayısıyla biz iş insanlarının içinde olması, işte İbrahim zaten var, Şenel Desiyat Başkanlığı'nı yaptı, tamamen sorunlarımızı biliyor ve birebir yaşayan, Şeref keza zaten DETGİS üyesi, aynı zamanda bir önceki dönem Basiyat Başkanımız. Şeref zaten iş insanı ve bizim sorunlarımızın hepsini biliyor çünkü yaşıyor onun da sorunları. Keza yine Ekrem Başer de öyle, Şahin Bey öyle. Biz Bu seçimden umutluyuz. Yani birlikte en azından hareket edebileceğimizi öngörebiliyoruz. Umarım da bundan sonra her kim seçilirse hep birlikte, hani işte o A partisi, B partisi, C partisi demeden hep birlikte hareket edebilir ve bizleri de gerçekten dinler ve bizlerin orada temsilcisi ve sesi olurlar.
Beklentileriniz ne efendim?
Ya şimdi bakın, son dönemlerde hepimiz yaşıyoruz. Ekonomik olarak Türkiye ciddi bir darboğazdan geçiyor. Bütün dünyada zaten bir resesyon var. Birçok krizle boğuştuk. İşte son pandemiyle başlayan özellikle süreçten sonra ardı ardına birçok krizle boğuştuk. Ki en son zaten depremi yaşadık ülkecek. Bizim beklentimiz artık gerçekten rekabet edebiliyor durumda olalım. Ben tekstil adına konuşayım tabii ki, sektörümü temsilen buradayım.
Tabii.
Şimdi tekstil Denizli'de ihracat rakamlarına baktığınızda halen işte %40-50 arasında değişen bir oranda ve Türkiye'de 9. sıradayız. Ama Türkiye'de kadın istihdamının en yüksek olduğu sektörün aynı zamanda Denizli'de çok yukarılarda olduğunu biliyoruz. Yani Denizli olarak Türkiye'de çok yukarıda olduğunu biliyoruz. Bu çok önemli bizler için. Bu şehir için, sektör için ve ülke için çok önemli. Rekabet edebiliyor olmamız lazım. Yani biz şu anda bizim rakip ülkelerimizle rekabet edemiyoruz. Bu istihdam yaratan sektörün devam etmesini istiyoruz. Tabii ki farklılaşacak. Tabii ki fasonculuktan çıkmak hepimizin hedefi, hepimizin amacı, markalaşmak ve katma değerli ürün satabiliyor olmak. Ama bunu yapabiliyor olmak için de yatırım yapabilmek lazım. Yatırım yapabilmek için de her türlü imkanı sağlanabiliyor olması lazım. İşte devlet destekleri, banka kredileri, şu anda biliyorsunuz bunların hiçbirisi yapılamıyor. Yani bankalardan işte kredi alınamıyor. Çünkü sonuçta krediyle dönüyor bir şekilde.
Kurdaki sıkıntılar var.
Evet, kurdaki sıkıntı zaten en baş sıkıntımız. Çünkü kur, evet tabii ki kurun sabit olmasını istiyoruz. Bizim sürekli düşük kur politikası değil. Bizim kur belli bir seviyede olması gereken seviyede olsun ve biz rekabet edebilelim. Yani isteklerimiz, taleplerimiz aslında net.
Enerji maliyetlerinin yüksekliği var.
Ortada sıkıntılarımız tabii ki. Tabii ki. Mesela şimdi şöyle, zaten Denizli olarak ulaşım sorunumuz.
Ulaşım sorunu var.
Biz geçen yılın Nisan ayında mesela en yüksek ihracat rakamlarımıza ulaşmıştık. Belki de hani en yüksek 3 aydan bir tanesiydi.
Evet.
Bu yıl tabii ki onun çok çok altında. Evet, geçen yıl çok yüksekti. Bu yıl altında olması zaten belki de birebir karşılaştırma doğru da olmayabilir. İşte bayram girdi filan. Ama bizim geçen yıl siparişleri alabilmemizin sebebi şuydu. Nakliye fiyatları, navlun fiyatları o kadar çok yüksekti ki Çin'de mesela.
Dolayısıyla direkt müşteriler, zaten yakın coğrafyayız, Avrupa'nın tercihiyiz. Müşteriler Türkiye'ye siparişlerini verdiler. Ama şimdi gelinen noktada navlun fiyatları o kadar düştü ki hemen yine dağıldı. İşte Çin'e gitti, Hindistan'a gitti, Pakistan zaten bütün volümlü işleri alıyor. Ama biz rekabet edemiyoruz. Zaten maliyetler işte hani bu kadar
Fiyat tutturamıyorsunuz.
tutmuyorken biz bir de burada nelerle boğuşuyoruz? İşte limana ulaşım, iç nakliyeye bakıyorsunuz, inanılmaz fiyatlar. Neden bir demiryolu sistemimiz yok, raylı sistem yok? Yıllardır bu söyleniyor. Ya da müşterilere ulaşacağız. Uçak yok, saatlerimiz yok. Sabah 6'da uçuyorsunuz ya da 8'de ya da gece 3'te Denizli'ye uçak var.
Ki İstanbul'a çok sık gidip gelen birisi olarak siz mağdur oluyorsunuz.
<laughs> Evet, yani o kadar zor ki, o kadar mağdur.
Evet.
İnanın ben arabayla gelip gidiyorum. Çünkü uçak gece 3'te mi ben uçağa binip geleyim Denizli'ye ya da sabah 6. Müşteri gelecek, şimdi Denizli'ye nasıl gelecek? Eyvah, sabah gelsin, akşam gitsin mi? Bir gece önceden mi gelsin? Yani bunların artık Türkiye'de sana ihracatta 9. sırada olan bir şehrin bunları konuşmuyor olması lazım.
Yakışmıyor diyorsunuz.
Yakışmıyor. Direkt uçuşlarımızın olması lazım, gümrüklü alanımızın olması lazım. Yani biz bunların bir an önce umuyorum ki orada sesimizi duyurabilir, güçlü bir birliktelikle hep birlikte hareket edebilir ve bunları çözebiliriz önümüzdeki dönemde.
Efendim en büyük son günlerde tabii BASİAD Başkanı ve DESİAD Başkanı da dün misafir ettik Sayın Nuri Turgut ve Doğan Değirmenci'yi. Özellikle iş dünyasının isteği sektörel teşvik, bölgesel teşvikten yararlanamıyoruz. Ağzımız yandı. Komşu illerimiz yararlandı ama biz yararlanamadık. Özellikle tekstil, bakır kablo ve mermer anlamında sektörel teşvik istiyor iş dünyası. Siz de katılıyor musunuz buna?
Tabii ki yani bölgesel teşviklere baktığınızda o bölgelere ne kadar fayda sağladı ya da o bölgelerde ne kadar gelişim sağladı? Yok. Yani bunu değerlendirin, rakamlar da ortada, istatistikler de ortada. Bölgesel teşvikler bölgeye bir fayda sağlamıyor. Sektörel teşvik olması lazım. Dolayısıyla Denizli'nin bu sektörel teşvikten yararlanması gerekiyor.
Peki efendim, son günlerde yine bir başka konuşulan konu da Denizli'de lobiciliğin zayıf olduğu. Nihat Zeybekçi Bakanlığı döneminde bu en üst mertebeye ulaştı. Bir Denizli katı bile vardı bakanlıkta. Ama son yıllarda Denizli'nin lobicilik anlamında düşüş gösterdiği söyleniyor. Yeni dönemde bu tekrar sağlanabilir mi sizce?
Sağlanmalı. Yani sağlanabilir mi? Değil, bence sağlanmalı. Bunun için zaten biz kendilerinden de sözü alıyoruz milletvekili adaylarımızın. Umarım orada olurlar ve umarım sağlarlar. Şöyle biliyorsunuz yani Denizli'deki STK'lar çok güçlü.
Odalar çok güçlü ve her STK'da görev alan mutlaka odalarda da görevi var. İşte ben biliyorsunuz DETKİS'teyim, aynı zamanda DENİP'teyim. Birçok arkadaşımız bizim yönetim kurulu üyemiz sanayi odasında, işte ticaret odasında. Zaten biz çok birlikte hareket edebiliyoruz bu anlamda artık. Dolayısıyla biz hep birlikte odalar, STK'larla birlikte bizi dinlesinler. Bizi gerçekten orada en iyi şekilde temsil etsinler ve sesimiz olsunlar. Denizli bir Antep gibi, bir Maraş gibi orada kendisini artık kanıtlasın ve göstersin ve isteklerimizi gerçekleştirebilelim. Taleplerimizi gerçekleştirebilirim daha doğrusu.
Seçime bir virgül koyalım şimdi. Hometex var yakında.
Evet, önümüzdeki hafta.
Sizin de çok önem verdiğiniz 16-20 Mayıs tarihleri arasında birçok üyenizin katıldığını da biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Hometex nasıl geçer?
Hometex geçen yıl çok güzel geçmişti ama tabii ki Heimtextil yapılmamıştı. Şimdi bu yıl biliyorsunuz Heimtextil yapıldı. Artı Türkiye'de yaşanan deprem tabii ki ister istemez çok etkiledi. Geçen yıl kadar müşteri olur mu bilmiyorum ama herkes ümitli. Çünkü biliyorsunuz ümit olmadan yaşanmıyor. Bu işi biz yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Herkes müşterilerine ulaştı. Birçok heyetler de geliyor. Bu konuda zaten çalışmalar da var. Dolayısıyla ben yine de ümitliyim, ümitsiz değilim. Güzel geçeceğini düşünüyorum.
Peki efendim, siz hazır yakalamışken soralım. Artık DETGİS'le özdeşleşen ve dünyada tek olan Dünya Havlu Bornoz Günü. Ne zaman yapılacak efendim?
Evet.
Belli oldu mu?
Şimdi biliyorsunuz biz birçok şanssızlık yaşadık. Pandemiyle başladı, işte ardı ardına gelen hep bir etkinlik esnasında, yani yapacağımız etkinlik zamanında bir şeyler yaşandı ve biz onları birkaç yıl ötelemek durumunda kaldık. Biliyorsunuz yeni yönetim kurulumuz var artık.
Hı hı.
Genç arkadaşlar var, çok heyecanlı, çok güzel bir ekip olduk. Dolayısıyla hepimiz heyecanlıyız ve dedik ki yani bu şehir markalaşmalı. Zaten biz bunun için bu etkinlikleri düzenliyoruz. Marka şehir olması için de bizim bu yaptığımız hem Fashion Week olsun hem de Havlu Bornoz etkinliği olsun çok önemli faaliyetler ve etkinlikler. Öncelikle yine zamandan dolayı tabii ki biz Fashion Week'i gerçekleştireceğiz. Havlu Bornoz'u Fashion Week sonrasına alıyoruz. Çünkü biz Havlu Bornoz etkinliğimizi biliyorsunuz Mart-Nisan aylarında yapıyorduk. Bu yıl seçim de olmasından dolayı bunu yapamadık ama Fashion Week'le başlayacağız. Ondan sonra güzel bir Havlu Bornoz etkinliği düşünüyoruz ve zaten bunun festivale dönüşmesi lazım. Yani buna şehir sahip çıkmalı. Biz bunu zaten hep söylüyoruz. Evet, DETGİS'in bir projesidir ama bütün şehir sahip çıkmalı ki güzel bir festival olarak gerçekleşebilsin.
Peki efendim, Fashion Week.
O da çok önemli bir proje.
Evet.
Denizli'den bütün dünyaya yayılan bir akım diyelim Fashion Week. Fashion Week dijital devam edecek mi?
Yok.
Fashion Week'le ilgili ne söyleyeceksiniz?
Artık tabii ki fiziki olması gerektiğini düşünüyoruz. Hani belki de hibrit olabilir. Şu anda kreatif direktörümüzle görüşüyoruz. Daha netleşmedi ama onunla bir görüşme sağladım. Ben de geçen hafta zaten İstanbul'da. Eylül sonu yapmayı planlıyoruz. İşte Ekim'in ilk haftası veya Eylül sonu.
Efendim onda çıtayı çok yükselttiniz. En son Laodikya'da inanılmazdı o ambiyans.
Evet, çok güzel, ihtişamlı, evet.
Şimdi nerede olacak belli mi?
Şu anda hiçbir detay, yani aslında belli, kafamızda detaylar belli ama şu an paylaşmayayım, netleşsin.
Evet.
Ondan sonra zaten yine paylaşırız. Güzel olacak, heyecanlıyız. Çünkü yani etkinlik yapıyor olmak, tekrar başlamak bizim için heyecan verici. Yani bu yıl da çok özel bir yıl. Yani bu yıl Cumhuriyetimizin 100. yılı. Güzel, adına yakışır, şehrimize yakışır, sektörümüze yakışır bir etkinlik yapmayı planlıyoruz.
Evet. Az önce de ifade ettiğiniz DETGİS Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Yine tek listeyle birlik beraberlik içinde gidildi. Ama listelerde daha önce hiç STK'larda görmediğimiz birçok genç yeni ismi Deniz Baltalı var, Kazım Kaynak var.
Evet.
Diğer isimler aklıma gelmedi. Affetsinler beni. Çok önemli isimleri gördük özellikle tekstil camiasından. Yeni dönemle ilgili ne söylersiniz? DETGİS'in bu gençleştirme aşısıyla birlikte.
Evet, şimdi şöyle düşündük, gençler olmalı. Çünkü devam ettirecek olan onlar. İşte ikinci nesiller var, üçüncü nesiller var. Onlar da elini taşın altına koymalı bu şehir için, bu sektör için. Çünkü onlar bu şehirden ve bu sektörden beslendiler. Okullarını okudular, en güzel eğitimleri aldılar ve geri geldiler. Dolayısıyla onlar da şehre katkı sağlamak zorundalar. STK'lar çok önemli bu anlamda. Onların heyecanı bizi de çok motive etti. Çünkü biliyorsunuz bu ekip işi ve o ekip ruhunu sağladığınız zaman ortaya başarılı projeler çıkartabiliyorsunuz. Dolayısıyla onların motivasyonu, bizim motivasyonumuz ve deneyimimiz birlikte ortaya çok güzel fikirler ve projeler çıkıyor. Biz sektöre dair, yani sektörde işte biliyorsunuz işte az önce de konuştuk, yatırım yok. Nasıl yatırım sağlanabilir, nasıl istihdam sağlanabilir, nasıl bu sektör ayakta kalmayı bırakın, dünya lideri olur, öne geçer ve rekabet edebilir diğer ülkelerle. Bunun üzerine neler yapılması gerekiyor işletmelerde? Bu konuya bayağı bir kafa yoruyoruz. Neler yapabiliriz? Yani biz çünkü tek sektörel derneğiz. Artı yine markalaşması konusundaki çalışmalarımız var.
Birçok fikir var, birçok projemiz var. Şimdi tek tek onları uygulamaya koyacağız.
Evet. Efendim teşekkür ediyoruz katılımınız için. Var mı buradan eklemek istediğiniz hem iş dünyası adına hem seçim adına hem sektörünüz adına?
Ya umarım hepimiz için hayırlısı olur. Gerçekten önemli bir seçim. Hep birlikte. Çünkü bu ülke bizim ülkemiz. Bu ülke çok kadim topraklar. O yüzden umarım ülkemiz için, şehrimiz için, hepimiz için hayırlı, güzel bir seçim olur. Birlikte, kimse kimseyi üzmeden, kırmadan, dökmeden keyifle bir an önce umarım yani 14 Mayıs'ta biter ve 15 Mayıs'ta biz artık yeni bir Türkiye'ye uyanırız. Yani ikinci tura kalmadan. Çünkü her şey netleşsin, önümüze bakalım. Biz işimizi çok severek yapıyoruz, çalışıyoruz, çalışmayı da seviyoruz. Umarım önümüzde açılır, yolumuz açılır. Biz de çalışmaya devam ederiz. Herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Metropol TV seçim tırı canlı yayınları devam edecek. DETGİS Başkanı Mukaddes Başkaya ile birlikteydik. Yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın şimdilik diyoruz.